Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün buraya bir su havuzu gibi bir şey kazmışlar. Su tutmamış. Onu kapatıyoruz. Bu olduğu yere beton atılıp plastik büyük tanklardan konulacakmış galiba. Bugün buradayız. Ha, bugün dediğim bir iki saatlik gibi bir işimiz var burada. Kolum iyileşti sayılır. Önceki videoları izleyenler bilir. Talihsiz bir kaza yaşamıştık. Bileğimde çatlak vardı. İyileşti sayılır. İyileşene kadar tabii makineye çalışamadım. Makine yatıştaydı. Bu yatış dönemi zarfında takip edenler bilir. YouTube'da bir shorts paylaşmıştım. Film çekelim mi camlara diye. Bu bir 10 günlük süre zarfında makine camlarına film yaptırdık arkadaşlar. Shorts'ta da oylamada da herkes film demişti zaten. Şu an içeriden bir farklılık gözüküyor mu sizin açınızdan bilmiyorum. Birazdan dışarıdan gösteririm nasıl gözüktüğünü. Bizim burası küçük bir ilçe arkadaşlar. Öyle çok profesyonel film çeken yok burada. Yani iş makinesi olarak profesyonel film çeken yok. Ama yine de güzel oldu. Benim hoşuma gitti. Var birkaç hataları var şu yazıların oralarda ama onlar da usta güneşte geçer zamanla diyor ama bakalım nasıl olacak. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. <coughs> Biraz öksürük var, kusura bakmayın. Bu pedal niye çıkık diye soranlar olmuştu arkadaşlar YouTube'da. Yorumlarda hatırladığım kadarıyla. O pedalı makineye servis geldiğinde bu halıyı falan çıkardık. Bu halıyı ben burasını biraz küçük yaptırmışım. Pedal çıkmadan halı çıkmıyor. O yüzden o zaman sökmüştük. Geriye de takmadım. Taktırmadım daha doğrusu. Hatta bunu komple iptal ettirmeyi bile düşünüyorum. İhtiyaç yok. Bu kırıcı pedal arkadaşlar. Teleskobu çalıştırmıyor. Kırıcının pedalı sadece. Kırıcının zaten şurada düğmesi var.
Çok ihtiyacım yok, kullanacağımı düşünmüyorum. Daha kırıcı takmadık gerçi ama. Ya kırıcı takmayı da çok düşünmüyorum ama takacak olursak da levyedeki düğmeyle kullanırım diye düşünüyorum. Burası şöyle düz olsun. Sökülüyor zaten o. Altında bir tane şey var. Bir tane, iki tane cıvatası var. Cıvatayı çıkarıp oraya bir tane düz kapak yaptırmayı düşünüyorum. Nasıl olur bilmiyorum ama bakacağız. Şu an göletin duvarının üstündeyim. Çok büyük bir yer değil ama duvarın üstünden içine atıyorum. Bir kademe geleceğim oraya kadar. Oradan şu an üstünü düzleye düzleye gidiyorum geri geri. Bir kademe gideceğim böyle. Oradan tekrar artık seviyeden tesviyelip geleceğim. Niyetim o yönde. Bizim makine yatarken bir abimizin makinesinde ya çalışmadım. Onun yanına gitmiştim. Malum iş yapamıyorum diye. Orada biraz eskavatör kullandım. Eskavatör kullandıktan sonra valla ne yalan söyleyeyim, makine işkence gelmeye başladı bana. Şu ileri geri çekmek bile eskavatörden inip buna bindikten sonra binince insanı şey yapıyor. Zoruna gidiyor. Zor geliyor yani. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım görüntü iyidir. Şöyle düz durayım. Evet arkadaşlar. Oradan buraya doğru böyle ara ara toprağı kabarta kabarta geldim. Birazını atıp birazını kabarta kabarta geldim. Şimdi şuraya aşağı inip ön kovayla itmeyi deneyeceğim. Yukarıya doğru, oraya doğru ittireceğim toprağı. Şöyle şurayı biraz yastım ki aşağıya buradan geri geri ineceğim. Aklıma gelmişken de şöyle bir tavsiye vereyim. Bu tavsiyem yeni başlayacak ve yeni başlamış olan arkadaşlara yanlış anlaşılmasın. Bilenler zaten biliyordur. Böyle yerlerden arkadaşlar mümkün olduğunca ileriye doğru ön ön yani inmeye çalışın. Geri geri çünkü riskli olur. Yani çok rampa yerlerde geri geri inmeye şey yapmayın. Tercih etmeyin. Mümkün olduğunca kafadan gidin. Bakın şu an bile önü kalkıyor makinenin.
Yani çok şey yapmayın. Buradan yukarıya doğru da toprağa itebilir miyiz bilmiyorum ama deneyeceğim. Bayağı rampa çünkü. Makinemizi 4 çeker alalım.
Evet.
Başka bir zaman şu ağaç kesilecek.
Hangi?
Orada bir de taş var.
Ortadaki mi? Tamam.
Şurada bir taş var. Ağaç kökü var.
Tamam.
Bir ara onlara da bir harcama yaparız bir iki saat.
Tamam. Oldu değil mi burası?
Oldu oldu ya. Daha ne olsun abi ya. Tamam işte.
Heh.
Gerekse traktörle sürdürürüz. Burada meyve veyahut da bir şey yaparız.
Olur. Evet arkadaşlar, bu işimizin de sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Normal eğime göre havuzun olduğu yeri kapattım.
Şimdi şuradan çıkalım. Buradaki işimiz bitti. Yukarıda kablo yüksekte. Böyle yerlere de yeni başlayacak arkadaşlara yine bir tavsiye. Böyle yerlerde arkadaşlar kablolara vesaireye dikkat edin. Beko takılır, farkına varmazsınız. Bu takıldığınız bir de yüksek gerilim falansa sıkıntı yaşatır. Dönüş yoluna geçmeden önce şu arka bomumuzu kilitleyelim. Bunu arkadaşlar yolda çalışırken tutamazsınız tabii ki de. Yolda giderken mümkün olduğunca kilitli tutun. Yük pistonda kalmasın. Şöyle yola çıkalım. SRS'yi açalım. Çift çekerden çıkaralım. Evet arkadaşlar, şu an dönüş yönündeyiz. Karşıda gözüken yer Sındırgı. Benim oturduğum yer. Buralıyım. <laughs> Bir tavsiyede daha bulunayım arkadaşlar. Yeni başlayan ve yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza. Arkadaşlar yolda çıktığınız zaman kovayı yere, benim yani bu şeyim, benim görüşüm, yere ne kadar yakın götürürseniz o kadar iyi. Niye iyi? Allah korusun bir kaza anında böyle bir araba çarpması durumunda kovayı yukarıda götürürseniz araba kovanın altına girer. Kova ön camdan girer tabii ki. Çok başka işler olabilir. Ama yere yakın götürürseniz en azından bir kaza durumunda araba kovaya çarpar, çarptığı yerde kalır. Yukarıdan götürürseniz kovanın altına girer, biçer geçersiniz. Bunlar bu iş makinesinin acı gerçekleri. Böyle şeylere çok dikkat etmeniz lazım. Tabii bu sözüm yeni başlayan ve yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza. Benim görüşüm bu şekilde. Kovayı yere yakın götürmeye bakın arkadaşlar. Olmaz değil. Bir araba bir trafikte bir şey olur. Yani dar bir yolda vesaire hızlı gelir. Olur olmaz gelir altınıza girer. Yani bence öyle yapın. Bu benim görüşüm. Şu an dediğim gibi dönüş yolundayım. Dilerseniz videomuzun burada sonuna gelelim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.